Herkese merhaba arkadaşlar. 2023 YKS'ye girecek adaylar için sınava giderken yanınıza alabileceğiniz ve alamayacağınız eşyalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ösym güvenlik önlemleri konusunda çok titiz. Bu nedenle salona giderken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle yanınıza kalem silgi almıyorsunuz. ösym her öğrenci 2 kurşun kalem, 1 silgi, 1 kalem tıraş veriyor. Yanınızda olmaması gereken diğer şeyler ise çanta, cüzdan, cep telefonu, saat, kablosuz iletişim sağlayan Bluetooth ve benzeri cihazlar, kulaklık, kolye, küpe, yüzük, bilezik, broş ve diğer takılar, anahtarlık, her türlü araç anahtarı, plastik ve metal içerikli eşyaların getirilmesi yasak, güneş gözlüğü, kredi kartı, bankamatik, hesap makinesi, her türlü delici kesici alet, defter, kitap ve müsvedde kağıt da yasak kapsamında. Yanınızda olabilecek şeyler para, anahtarlıksız basit anahtar, ulaşım kartı, basit tel toka, basit tokalı kemer ve basit piercing. Yani yanınıza para alabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bir sıkıntı yok. Yine evinizin anahtarını anahtarlıksız olarak alabiliyorsunuz. Aksesuar olarak da basit abartısız aksesuarlarda sorun bulunmuyor. Yine yanınıza su alabilirsiniz ama dışındaki marka etiketi sökülmüş olmalı. Bunun dışında farklı yiyecek içecek getirilmesi yasak. Tüm bunlara dikkat edin lütfen arkadaşlar. Özellikle kız öğrencilerimiz kolye, küpe, piercing gibi şeylerle gitmesin. Kapıda bunları çıkarmakla uğraşmayın. Bazen çıkmayabiliyor ve sorun oluyor. Akşamdan her şeyi halledin ve sınav gününe bırakmayın. Umarım kimse bu tarz konularda sorun yaşamaz. Sizin merak ettiğiniz farklı konular varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Herkese sınavda başarılar diliyorum.